Murat Üner'e teşekkürlerimizi ilettik ve ilerleyelim. Şöyle bir transfer konularına girelim yavaş yavaş. Bu arkadaş birkaç gündür bana da soruyorsunuz. Mehdi Taremi Galatasaray'a yazılıp çiziliyor. Galatasaray devre arası bir golcü alacak, öyle gözüküyor. Yani bundan kastım ne? Seferovic, Icardi bir veya iki tanesi patlayabilir. İki tanesi patlarsa bir tane golcü alıp ikisini gönderip bir tane yabancı santrafor alıp bir de Barış Alper Yılmaz'ı kullanmak gerekebilir. Onu da söyleyelim ama Mehdi Taremi ismi Galatasaray'a yazılan bir isim değerli arkadaşlar. Şöyle ilerledik. Hemen büyüttük. Galatasaray'dan Mehdi Taremi hamlesi. Galatasaray'ın sezon sonu için Porto'nun yıldızı Mehdi Taremi gündemine aldığı ve menajeriyle görüşmelere başladığı öğrenildi. İşte gündem yaratan gelişmenin detayları. Fena istatistikler yapmamış Mehdi Taremi. İranlı bir futbolcu arkadaşlar. Porto ile sözleşmesi 2024 yılında sona erecek olan 30 yaşındaki futbolcunun sezon sonunda kadroya katılması planlanıyor. Cimbom yine de Dünya Kupası'ndan sonra transferi Ocak ayında bitirmek için nabız yoklayacağı aktarıldı. Seferovic, Icardi patlarsa, bakın Seferovic ve Icardi patlarsa Galatasaray devre arası santrafor transferi yapar. Sol bek yapacak. Bir tane bence yerli transferi de gelecek ama sağlam bir yerli transferi gelecek. Ya Çağlar Söyüncü ya Cengiz Ünder. Çok sağlam bir yerli transferi bekliyorum. Ama santrafor pozisyonunda da Mehdi Taremi ismi olabilir. Mehdi Taremi bu sezon Porto formasıyla 10 maça çıkmış. Taremi 10 karşılaşmada 7 gol atıp ayrıca 4 de asist kaybetmiş. Gayet iyi de bir başlangıç yaptı. Gayet iyi bir başlangıç yaptı. Santrafor oynuyor. Santrafor arkası, yani forvet arkası ve sol kanatta da performansları varmış. 30 yaşında 1.87 boyu var. Genç bir santrafor değil, tecrübeli bir santrafor. İşte İran Yavan takımından başlayıp oradan Persepolis, Rio Ave, Rio Ave'den de 2020 yılında Porto'ya transferi var. Ve Porto'da da gayet başarılı maçlar çıkartmış. Bu sezon 11 maç, 7 gol, 6 asist. Yani kupa maçlarıyla beraber tabii buraya kupa da eklenmiş. Şampiyonlar Ligi, kupa ve Süper Taç, pardon Lig ve Süper Taç'a kupayla beraber bu çocuk 11 maçta 7 gol, 6 asistlik bir performans ortaya koymuş. Allah, ben olabileceğini düşünüyorum Mehdi Taremi'nin. Yani sanki Galatasaray'ın aradığı profilde bir santrafor gibi gözüküyor. Ama santrafor transferi nasıl olur? Bir kez daha belirtelim. Bir veya iki isimden katkı alamazsan olur. Seferovic, Icardi, Gomis'in olduğu yerde bir tane daha yabancı santrafor olmaz. <clears throat> Evet, XG'yi yani gol beklentisini gole çevirmek için yapılacak hamleler diyelim. Engin, Eyüp abi iyi yayınlar. Devre arasında Türk olarak takımda kimleri görmeyi istersin? Cengiz Ünder, Çağlar Söyüncü. Cengiz Ünder ve Çağlar Söyüncü'yü aldığımız anda işte kanatlardaki o rotasyon problemini çözeriz. Halil İbrahim Kahveci, Çağlar'ı boş ver Eyüp abi, bize Cengiz lazım demiş. Valla Çağlar da lazım bana kalırsa. Ki Çağlar Galatasaray'da form tutabilir tekrardan. Çağlar Galatasaray'da o eski günlerine dönebilir. Fatih Dinç, keşke onu da alsaydık, çok pişman olduk. Onu dediğin herhalde şey mi? Cengiz mi, Çağlar mı? Hangisi bilemedim Fatih. Shamar Nicholson, çok konuştuk, çok söyledik. Alalım, alalım, alalım. Hatta önce Haji Wright'ı dedik. Haji Wright olmayınca Shamar Nicholson dedik. Alalım. Bu Penza da olur bu arada. Bu Penza da olur yani. Ama Galatasaray'ın santrafor göndermesi lazım. Ferhat abi hoş geldin. Gelir gelmez şu yayına bir like bırak. Kaç like'ımız var? 135 like'ımız var. Şöyle bir sen like'layınca 150'yi falan buluruz herhalde. Yayını like'la. İbrahim Kemal Erkal, Taremi'yi İran'dan beri takip ediyorum. Bir ara Rize'ye gelecekti. İyi golcüdür. Evet, Rize'ye geliyormuş. Doğru. Rize bayağı bir ilgilenmiş. Hakan Toraman, abi Çağlar gelirse Nelson gibi adamı kesmek haksızlık olmaz mı? Ya şöyle bir duyumum var. Nelson'u satacağız galiba devre arasında. Yani Nelson'u 20-25'e satıp oraya Çağlar Söyüncü, Abdülkerim Bardakçı tandemi yapılabilir. Nelson'u satacağız. Yoksa Çağlar şu haliyle Nelson'u kesemez zaten. Okan Hoca'nın kaderini derbiler belirleyecek Eyüp abi. Eğer ki yenerse kredisi artar demiş. Fatih Dinç, Hamza Akman, Beknaz bunlar ne zaman oynayacak? Bunlar bu sene birazcık şey maçlarında oynayacaklar. Nedir o? Kupa maçları ve hazırlık maçlarında oynayacaklar.
Antalya Haji Wright için 10 milyon euro ister en az. Sen 2 milyon euroya alıyordun. Hatta 1,5 milyon euro. 2 değil bu arada. 1,5 milyon euroya Haji Wright'ı alabiliyordun. Seni bekledi, bekledi, bekledi. Almadın. Tamam dedi. Galatasaray beni almayacak dedi. Antalya'ya gitti. Şu an 5 gol attı değil mi bu çocuk? Asisti de var. 5 gol attı, asisti de var. Yani Seferovic yerine Haji Wright olabilirdi. Icardi yerine Haji Wright olabilirdi. Hata yaptık abi. Hata yaptık. Hatayı da şöyle yaptılar. Biz daha iyisini alacağız dedi. Aldılar da kağıt üzerinde aldılar ama. Icardi mi Haji Wright mı? Normalde Icardi değil mi? Seferovic mi Haji Wright mı? Normalde Seferovic. Ama işte öyle değil. Bazen no name, yani daha az tanınan futbolcular daha iyi çıkabiliyorlar. Ki bunu biz yıllar önce Anelka'da yaptık. Anelka Ribery. Herkes Anelka'yı konuşurken biz gittik Ribery'i aldık. Kimse tanımıyordu Ribery'i, Galatasaray aldı. Ama sonra gördük ki yani Anelka iyi futbolcu ama Ribery ondan çok daha iyi bir futbolcu. Nitekim Anelka devam etti bir müddet, tabii kariyeri iyi devam etti ama Ribery inanılmaz sıçrama yaptı. Ribery inanılmaz sıçrama yaptı. Alper Şahin bu arada Beknaz The Guardian'ın dünyanın en yetenekli 60 oyuncusu arasında seçildi. Bakalım Galatasaray'da kaderi ne olacak demiş. Galatasaray'da kaderi inşallah süre alacak. Süre alırsak iyi bir kaderi olacaktır diye de temenni ediyorum. Atilla Tavmaz başarıya aç oyuncu almak lazım demiş. Engin, bu takıma senin gibi bir scout almak lazım. Keşke alsak dediğin oyuncuları bir dakika. Keşke alsak dediğin ve alamadığımız kim varsa şov yapıyor. Haklısın. Allah bu sene iyi tutturdum yani. Değil mi? Başarıya aç oyuncu bulmak önemli Atilla Tahmaz. Red Bulut, bu sistem düzenek artık değişmeli. Galatasaray babaların çiftliği değil Eyüp abi. Gerekirse tanıdığım en zengin GS'li iş adamlarından Sayın Ali Sabancı bir el atmalı şu futbola. En başta TFF'ye, en büyük Galatasaray demiş. Ali Sabancı'ya gidildi ya. Ali Bey şu an çok öyle Galatasaray'a başkan olayım, yönetici olayım modunda değil yani. Hatta bir şey duydum. Galiba bir müddettir önemsemediği için muhtemelen aidatlarını falan da ödemiyormuş. Onun için para değil tabii yani. Parasızlıktan demiyorum. Yani çok önemsemiyor. O bağlamda anlatıyorum. Peki arkadaşlar, yayını izlediğiniz için hepinize teşekkürler. Bu akşam saat 22'de gene yayında olacağım. Basketbol maçıyla da birazcık çakışacak, yapacak bir şey yok. Bir yandan maça bakacağım, bir yandan da gündemi konuşacağız yine. Saat 22'deki canlı yayında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.